Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, dokuz on beş Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, hafta boyunca Venüs ve Mars balık burcunda ilerlerken özellikle sizin akrabalarınız ve kardeşlerinizle ilgili konuları ve onlarla olan ilişkileri biraz daha gündeme taşıyor. Şu sıralarda kardeşlerinizden daha fazla fayda sağlayabilirsiniz ya da onlarla ilgili bazı e, mücadeleler e, söz konusu olabilir. Bazı kavramlar daha fazla günlük hayatınızda yer alabilir. E, bu dönemde zihniniz, e, düşünceleriniz daha sanatsal olabilir. Daha hassas olabilir sevgili oğlaklar. Özellikle yazmak, e, resim yapmak, hikaye yazmak, e, şiir yazmak gibi konular e, belki biraz üzerinde çalışırsanız oldukça verimli çalışmalar da elde etmeniz mümkün. E, Venüs burada yaratıcılığınızı arttırıyor sevgili oğlaklar. Ayın dokuzunda Ay Terazi burcunda olacak. Ay Terazi burcundayken e, haftanın ilk günü kariyerinizle ilgili konulara yönelebilirsiniz. Ayın onundan sonra Ay Akrep burcuna geçecek. on iki Şubat akşam saatlerine kadar sizin için sosyal konuları öne çıkarıyor. Daha fazla kalabalıklar içerisinde yer alabileceğiniz bir haftadasınız. Belki arkadaşlarla bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Bazı grup çalışmalarına katılabilirsiniz. Ee, organizasyonlar, davetler, partiler söz konusu olabilir. Hatta bir seyahat bile düzenleyebilirsiniz e, hafta ortasında. E, bu alanda özellikle iş hayatınız, çalışmalar e, ve maddi durumunuzla ilgili olumlu gelişmeler olması mümkün. Ayın on birinde Merkür düzelecek. Merkür bir derece Kova burcunda ileri harekete dönüyor ve on üç Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Dolayısıyla parayla ilgili ertelediğiniz konular ya da karşılaştığınız bazı artık gecikmeler sona erecek. Merkür burada parayla ilgili konuları hızlandırıyor. Kazançlarınızda önemli gelişmeler olabilir. Parayla ilgili zihniniz maddi konularla biraz daha meşgul olabilir. Parasal konularla ilgili bazı iletişimler yoğunlaşabilir. Alışverişler de yapabilirsiniz. Eğer herhangi bir iletişim cihazı almayı düşünüyorsanız bir telefon olabilir, bilgisayar olabilir veya teknolojik bir ürün olabilir. Merkür Retrosu'nda bunları ertelemiştik. Şimdi artık rahatlıkla bu alanlardaki alışverişlerimizi de yapabiliriz sevgili oğlaklar. on iki Şubat akşam saatlerinde Ay Yay burcuna geçecek. Hafta sonuna doğru biraz daha enerjiniz içe dönebilir. Daha sakin kalmak isteyebilirsiniz. Dinlenmek isteyebilirsiniz. Bu hafta sonunu biraz daha yalnız geçirmek veya kısa bir Dinlenmek, bir kısa bir mola vermek size daha iyi gelecektir. Sağlığınızla ilgili konulara, size ruhsal olarak dinlendirecek bazı manevi çalışmalara da bu hafta sonunu zaman ayırabilirsiniz sevgili oğlaklar. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz